İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 22 Mayıs Cuma ve 23 Mayıs Cumartesi günlerinin Bundesliga tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Geçen hafta bildiğiniz üzere tahminlerimiz çok çok iyi gelmişti. 9'da 8 tahminlerimizde başarılı olduk ve verdiğimiz kuponda da 4'te 3'lük bir başarı elde ettik. Umarız bu yükselişimiz ve kazancımız sizlerle birlikte devam edecektir arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan ilk maça gelirsek Cuma gününden Hertha Berlin evinde Union Berlin'i konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 21.30'da başlayacak olan karşılaşma için bir anlamda iki Berlin ekibinin kapışmasını izleyeceğiz. Ev sahibi güzel transferlerin de etkisiyle takım olarak ritim yakalamaya başladılar. Geçen hafta deplasmanda iyi futbol oynayarak kazanmayı bildiler. Konuk takım ise geçtiğimiz hafta evinde Bayern Münih'e mağlup oldu. Bu maçta da Hertha Berlin'in yükselişine devam edeceğini düşünüyoruz bizler. Bu maçla ilgili tahminlerimize gelecek olursak Hertha Berlin takımının 1.5 üstü, Hertha Berlin takımının ilk yarı 0.5 üstü ve ilk yarı 4.5 üst korner seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız ise cumartesi gününden olacak arkadaşlar. Freiburg evinde Werder Bremen'i konuk edecek Bundesliga'da. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşma için deplasman ekibi için oldukça bir zor maç diyebiliriz. Çünkü çok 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 zorlu bir dönemden geçiyorlar. Ciddi olarak tehlike çanları çalıyor Bremen takımı için. Şu anda düşme potasındalar. Oradan kurtulmaları için hem tam anlamıyla takım olarak bir savaş, bir o kadar da şansa ihtiyaçları var diyebiliriz. Ev sahibi ise Avrupa Ligi eleme sınırı olan lig altıncılığını kovalıyor. Bence göze hoş gelen ve mücadeleci bir futbol anlayışları var. Bremen ekibinde geçen hafta eksiklerde olan Klaassen sakatlıktan çıktı ve oynaması bekleniyor. Onun dışında çok da önemli bir eksiği yok. Freiburg'da ise önemli bir eksik bulunmuyor. Bence bol gollü ve bol mücadele izleyeceğimiz bir 90 dakika olacaktır. Bu maçla ilgili tahminlerimize gelecek olursak 2.5 üst gol ve Werder Bremen takımının ikinci yarı 0.5 üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Üçüncü karşılaşmamız ise Bundesliga'da yine cumartesi günden olacak. Mönchengladbach evinde Bayer Leverkusen'i konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşma için bana göre bu sezonun Almanya Ligi'ndeki iki klas takımı, hatta futbol olarak en keyif veren takımları diyebilirim. Ev sahibinin fikstüründe Leverkusen'e göre bu karşılaşmadan sonra 1-2 maç dışında çok zorlanacağı eşleşmesi kalmıyor. Leverkusen'de ise o durum biraz daha yorucu olacak. Bu maçta bana göre sayısal istatistiklerden çok belirleyici olacak şey bireysel oyuncu performanslarıdır. Yani kısacası bu tarz maçlardan takımların sonuç almaları için tamamen zekice ve yerinde mantıklı hamlelerle oynaması gerekiyor. Uzun lafın kısası bu konunun sonucunda bana göre Leverkusen bir adım önde diyebiliriz. 0-2 çifte şans ilk yarı 1.5 gol üstü ve Leverkusen takımının 1.5 gol üstü seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Ve Bundesliga'da dördüncü ve son karşılaşmamız ise Wolfsburg evinde Borussia Dortmund'u ağırlayacak. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşma için işi oldukça zor ev sahibinin diyebiliriz. Çünkü Dortmund bildiğiniz üzere gayet formdalar. Özellikle Haaland'la birlikte ileride inanılmaz bir hücum gücüne sahip oldular. Geçen hafta da 4-0'la geçmişlerdi. Bakalım bu hafta neler yapacaklar Wolfsburg deplasmanında. Karşısında kontra atak futbolunu çok rahat oynayabilen ve aynı zamanda kaliteli ayaklara sahip bir ekip olacak. Dortmund'un hücum gücünün de zenginliğiyle ön planda bunları görerek kazanacağını düşünüyoruz. Dortmund kazanır ve ilk yarı 0.5 üst seçeneğini Dortmund takımının değerlendirebilirsiniz. Cuma ve cumartesi ay tahminlerimiz bu şekildeydi. Lütfen kanala abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Umarız güzel ve kazançlı bir Bundesliga maçları hep birlikte izlemiş oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.